Tahmin ettiğimiz gibi maalesef W K B R L yayını yıl dönümünde başlamadı. Ancak bu ileri zamanlarda da başlamayacak demek değil. Çünkü bu oyunun gizeme ihtiyacı var, oyun düşüşe geçiyor. Öncelikle kanala abone olmayanların hesabına karakter çıkmasın inşallah. Biliyorsunuz ki yirmi üç Nisan'da Brawl Talk gelecek. Bunu iki ay önceden söylemiştik zaten. Bu videoda bu Brawl Talk'ta gelebilecek şeyleri özetleyeceğim. Bu söylediğim her şey oyun dosyalarında var olan şeylerden oluşuyor. Yani gelecek ama hangi güncellemede gelecek belli değil. İlk olarak günlük giriş yapma ödüllerinden bahsedeyim. Her gün girdikçe ödül kazanacağımız yeni bir sistem bu. Bazı ödüller ise, aksesuar, yıldız gücü, rozetler, kostüm, destansı savaşçı ve yeni bir eşya olacak hızlı karakter yükseltici. Bu eşya altın ve güç puanı gerektirmeden bir karakteri anında yükseltmeyi sağlayacak. Ödüllerin içinde altın gibi küçük ödüller de olacaktır tabii ki. Yeni gizlilik ayarları eklenecek. Bu ayar ile oyun içi izlenmeyi kapatabilecek gibi olacağız. Ve sonunda oyuncu rapor etme de gelecek oyuna. Bu sayede takımlaşmanın, maçı satmanın önüne geçilecek gibi duruyor. Yeni gelecek B T yirmi bir kostümleri. Şimdilik sadece dört tane var ancak artar mı bilmiyorum. Yeni mister P kostümü, Daruma, ise bu şekilde. Ayrıca Fang ve Max'e de yeni kostüm gelecek. Güç Ligi düzeltmesini de biliyorsunuz. Artık herkes bir karakter banlayacak. Ve son olarak Penny Remodel olacak. Ayrıca robotlara da remodel gelecek. Tahminimce robotlara remodel hafta sonu etkinliklerine düzenleme ile birlikte gelecek. Ve son olarak kaç videodur söylediğim Sutu üçlüsüne yeni karakter gelme olasılığı çok yüksek. Bugünlük bu kadar. Katkıda bulunmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.